Herkese merhaba. Bugünden itibaren böyle aralıklı olarak kum saatli söyleşilere başlayacağım. Bu kum saati şu çevirelim. Dolana kadar bir şeyler paylaşmaya çalışacağım. Bugün geçenlerde marketten aldığım bir <laughs> domates üzerine aklıma gelen bir kitap alıntısından bahsedeceğim. Domatesleri yiyoruz. Zaten hep söylediğimiz şeyler. Hep G D O'lu yiyoruz, hormonlu yiyoruz dedim diyoruz ama bir marketten aldığım domatesin bariz bir şekilde hepsinin üzerinde delik vardı. Yani böyle iğneyle artık aşılanmış, iğnelenmiş, ilaçlanmış şeyleri yiyoruz. Ve meşhur, hepimizin bildiği Beyaz Zambaklar ülkesindeki bir kısım hemen aklıma geldi. Hem üzüldüm hem de böyle nasıl diyeyim büyük bir dilek ve temennide bulundum. Beyaz Zambaklar ülkesi Finlandiya'nın kuruluşunu anlatıyor. Okuyanlar bilir. Finlandiya'nın kurucusu olarak kabul edilen Snellman da küçük bir köye, yani iki bin üç bin kişilik şeyi olan, nüfusu olan bir yere öğretmen olarak atanıyor ve iki çeşit dergi çıkarmaya, gazete çıkarmaya başlıyor. Bir kısmı normal halka yönelik bir dergi, bir de köylüye gazete çıkarıyor. Köylünün Dostu gazetesi. Dili son derece basit bir gazete ve e, tabii yeni bir ülke kuruyor sıfırdan. E, diyor ki tarım en önemli şeyimiz. Ve dikkat edersek yani Finlandiya biliyorsunuz neredeyse buzulların orada bir ülke, buz gibi bir ülke. Yaptıkları tarımın bizde hiç e, yani uzaktan yakından benzerliği bile yok. Birkaç çeşit bir şey yetiştirebiliyorlar. E, ve Köylünün Dostu gazetesiyle de e, işte bu ne yetiştirebiliriz, köylüye nasıl yardımcı olabiliriz, bunun üzerine e, bilgilendiriyorlar. Ve Finlandiya'nın bugün geldiği durum ortada ve maalesef bizim şu anki durumumuz ortada. İşin en üzücü kısmı da arkeolojik olarak da baktığınızda, kültür tarihi olarak da baktığımızda Anadolu aslında insanlık tarihinin ilk tarım yapılan yeri. Biz bu haldeyiz şu anda, maalesef tarım bitti. E, toprak artık ölmek üzere. E, UNESCO'nun dediği gibi, UNESCO diyor ya, yani altmış yıllık hasadımız kaldı. altmış yıl sonra artık dünyada toprak e, hasat vermeyecek. Türkiye'de bu ülkelerden biri, çünkü gıda terörüne maruz kaldık. Buğdayımız, ekmeğimiz bile, her şeyimiz dışarıdan geliyor. Ve çok üzüldüm gerçekten, aklıma gelen o. Yani Finlandiya bugün ne halde, bizim iki, belki bir iki şehrimiz büyüklüğünde bir ülke. Ama biz e, insanlık tarihinin ilk tarımını yapan ülke ki arkeolojik kazılarımızda mercimeğimizi bile bulduk kaç bin yıllık. E, bu laboratuvarlarda yenilendi, üretildi, türetildi. Şu an e, yetiştirilmeye çalışılıyor. Yani dedim ki inşallah en büyük temennim bir an önce tarım Tekrar canlanır. Eklemek istediğim bir şey var. Bugünlük ben kum saatini bir kere daha çevireceğim. Bunu çünkü söylemeden duramayacağım. Bir kere daha aksın kum saatimiz. Üzücü olan bir şey daha var. Bizim e, tarihimizde, daha doğrusu Anadolu tarihi değil ama Endülüs'te de on üçüncü yüzyılda düşünün, e, yine bir köylü gazetesi varmış. Yani Snellman belki tabii tarihsel olarak çok araştıran bir adam. Finlandiya'yı da zaten oluştururken bu e, dünya tarihinden de çok etkilendiğini kendisi de söylüyor. Belki de oradan bunu örnek aldı. Endülüs daha on üçüncü yüzyılda bile orada da bir köylü dostu gazetesi var. Köylünün Sesi gazetesi var. Biz tabii İslami olarak, İslami açıdan orayla aynı kültürden olduğumuz için e, üzülüyoruz. Yani Endülüs yıkıldıktan sonra da çoğu bilim adamı e, Fatih zamanında bildiğimiz gibi Osmanlı topraklarına geldiler. E, yani kültür olarak bakıyoruz, toprak böyle bir toprak. Anadolu gibi bir yerdeyiz. Endülüs'e bakıyorsunuz, o zaman bile Köylünün Dostu gazetesi var. Ama maalesef bu hale geldik. Ee, İnşallah yani gerçekten en büyük temennimiz bir an önce tarıma geri dönme, tarımı tekrar ayağa kaldırma, toprağımızı kompostlama ee, ki aslında çok da basit bir şey. Yani e, çürük sebze meyveleri bile tekrar toprağa atsak da e, basit gübre kullanmasak, şu ilaçlı gübreleri kullanmasak yine olur ama şu an zaten çiftçi küsmüş durumda. Çiftçimiz haklı olarak. Çünkü her şey çok pahalı. Üretemiyor, üretse elinde kalıyor, e, satamıyor. Yani biz burada şehirde yaşayanlar diyoruz ki ah ah bir köy domatesi olsa yesek, köyde yetişen bir şey olsa yesek. Köylü de üretiyor, alacak insan bulamıyor, satmaya kalkıyor. Maalesef alıcılar resmen e, mafyalaşmış durumda. Ancak belli kişilere mecburen satıyor. Bunların giderildiği, tarıma tekrar geri döndüğümüz bu bereketli Anadolu topraklarını tekrar tekrar şöyle mis gibi o havayı içine çektiğimiz, çocuklarımızın yine tertemiz sebze meyveyle yetiştiği bir Türkiye diliyorum. En büyük ihtiyacımızın da şu an gerçekten belki de ilk iki üç ihtiyacımızdan birinin bu olduğunu düşünüyorum. Bugünlük kum saatli saatlerden bu kadar olsun. Kum saatimiz dolana kadar da görme engelli arkadaşlar için ortamın küçük bir betimlemesini yapayım. İçinde mor bir kum olan demirden bir kum saati var. Pembe bir masa örtüsünün üzerinde. Bu iki kere, bugünlük iki kere aktı. <laughs> Aktı ve bitti. Ancak konuşmam bitti. Çünkü önemli de bir konuydu. Betimlememiz de bu şekilde. Ara ara böyle kum saatli muhabbetleri sürdürmeye çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere.